Anadolu Üniversitesi Radyosu Radyo A'nın canlı yayın stüdyosu, konuk stüdyosu, bir adet prodüksiyon stüdyosu ve bir adet kayıt stüdyosu var. Bunun dışında bir de haberlerimizin hazırlandığı, editoryal çalışmaların yapıldığı bir haber odamız var. Uygulama birimlerimiz bu şekilde. Anadolu Üniversitesi gerçekten çok özelliklere sahip bir üniversite. Bir kere bulunduğu şehir itibariyle öğrenci şehri Eskişehir biliyorsunuz. Çok tercih edilen, çok sevilen bir özellikte. Dönüyorum kampüse. Kampüsüyle, teknik imkanlarıyla, kültürel etkinlikleriyle, sanatsal etkinlikleriyle, sportif etkinlikleriyle, eğitim kalifikasyonuyla gerçekten öğrenciye üniversite eğitimi aldığını hissettiren bir üniversite Anadolu Üniversitesi. Bu nedenle öğrencilerimizin birçoğu Anadolu Üniversitesi'nde okurken doyamayan, okuduktan sonra, mezun olduktan sonra da çok özleyen öğrenciler, mezunlar haline geliyorlar. Dolayısıyla yaşayan bir üniversitede eğitim görmek istiyorlarsa ve kendi gelişimleriyle ilgili sınırlarını keşfetmek istiyorlarsa kesinlikle onları Anadolu Üniversitesi'ne bekliyoruz. Anadolu Üniversitesi açıldıkça açılan bir üniversite. Aday öğrencilerimiz tercihlerini yaptıktan sonra Anadolu Üniversitesi'ne geldiklerinde bunu çok keşfedecekler ve anlayacaklar. Sınırları onlar yaratacaklar, kendi sınırlarını keşfedecekler. Dolayısıyla üniversitenin imkanlarından sonuna kadar faydalanmalarını ben öneriyorum. Kendi öğrenciliğimde bunu yapmaya özen gösterdim. Kendi öğrencilerime hep bunları öneriyorum. Tabii ki aday öğrencilerimize de bunları öneriyorum. Sonuna kadar üniversitede eğitim görüyor olmanın, okuyor olmanın faydalarından, imkanlarından yararlanmalarını öneriyorum. Çünkü en büyük zenginlik üniversite eğitimi içerisinde gerçekleşiyor. Eğitim aldıktan sonra iş hayatına girmeden önceki periyotta edindiğimiz tecrübeler ve kendimize kattığımız şeyler çok kıymetli. Bu süreci iyi değerlendirmelerini tavsiye ediyorum. Üniversite sınavları pek çok öğrencimiz için, pek çok gencimiz için hayatında bir kırılma noktası aslında. Dolayısıyla bu kırılma noktasında çok önemli adımlar onlar için şekillenecek hayatlarıyla ilgili. Ben tüm öğrencilerimize öncelikle sınavlarında başarılar diliyorum ve tercih ettikleri üniversitelerde de güzel bir eğitim hayatı diliyorum.